Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın ilk videosu ve bu sefer benim özelliklerimi anlatacağız. 1. Başlıyoruz. Ben yürüyemiyorum arkadaşlar. Ben doğarken doktor bir yanlış yapmış ve ben yani yürüyemiyorum, yani nasıl anlatayım? Bir rahatsızlık dolayıyla yürüyemiyorum yani. Ben doktor, yani usta bir doktor olmadığı için, usta bir doktorun çırağı olduğu için beni yanlış bir etki yaparak benim ayaklarımı yürüyemeyetmiş. Ama yakında yürüyeceğim. Bir ameliyat getireceğim. Ondan sonra yürüyeceğim. Ve sırayla herkesin yanına geleceğim. Ankara olsun, İstanbul olsun ve diğer şehirler olsun. Herkese geleceğim. Benim gibi hasta arkadaşlarım varsa onlar benim kanalıma like atsınlar. Onları da görmeye geleceğim. Lütfen. Lütfen yani arkadaşlarımız varsa yoruma yazabilir mi? Öyle yürüyemeyen arkadaşlarımız varsa benim kanalıma abone olsunlar. Onlarla birlikte buluşmak istiyorum. Tabii bir tane de kardeşim var. O da yaramaz biraz. O da Ha, söyle bakayım.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, abim gibi yürüyemeyen varsa ameliyat görsünler. Çok önemli. Bir de otobüs geliyor, oradan size alıyorlar ve benim annem çok güzel sarma yapıyor. Bir de makarna yapıyor. Biliyor musunuz?
Tamam.
Bastırma.
Evet arkadaşlar. Bitti. Yemek maceramız bitti. <laughs> Yemek maceramız bu kadardı. Ve size güzel bir haberim var. Yürüyorum arkadaşlar. Yani 2 tane ameliyattan sonra yürüyeceğim. Nasıl heyecanlı. Siz de tabii üzülmeyin böyle şeylere. Yürüyemezseniz de anneniz ve babanız çok sever sizi. Yürü ama yani öyle demeyin ama yine de seviyorlar sizi. Yani kıskanmayın. Başka ne diyeyim? Yani kıskanmayın karşınız varsa da. Kıskanmak kötü bir şeydir. Kıskanmayın. Mesela bak ben yürüyemiyorum ama gene de mutluyum çünkü yürüyeceğim. Mutluyum yani. Bundan mutlu bir şey yok. Yok yani. Bundan yürümekten başka güzel bir şey yok ki. Hayatımız önemli arkadaşlar. Sakın üzülmeyin yürüyemeyen arkadaşlar da. Yani arkadaşlar da sınıfınızda arkadaşlarınız dalga geçiyorsa da hiç aldırmayın. Onlar dalgasını geçtiler. Onlar kötü çocuklar. Kötü çocuklar oldukları için de hiçbir şey bilmiyorlar yani. Siz kendi sınıfınızı, kendi sağlığınızı önemli. Siz o çocuklar gibi kötü olmayacaksınız. Siz akıllı çocuk olacaksınız. Ve ben en sevdiğim kırmızı. Bakalım yorumlarda ne göreceğiz. Yorumlarda da kırmızıyı sevenler like atsın, maviyi sevenler de like atsın. Herkes like atsın. Yorum da atın. Yorum.
Ve sizinle bugün sizden ne istiyorum biliyor musunuz? Yazdığınız şehirleri yazın yorumun, yaşadığınız şehirleri yazın yoruma. Ben de yürüdüm mü geleyim sırayla sizin yanınıza. İlk önce başlarım bir yerden, ondan sonra gelirim sizlerin yanında. Yabancı ülkelerdeyseniz de bir gelmeye bakarım. Gelebilirsem gelirim, gelemezsem de gelemem. Okullu olanlar da okulları bırakmasınlar. Bırakırlarsanız hayatınız biter. Hayatınız biterse de herkes size dalga geçer. Okulu bitiremeyen bitiremeyen diyer. Ama okulu bitirmesin ama adam olun. Okulu yani aklınız ermiyorsa da adam olun yani. Bıraktığınızda adam olun. Yani diyorum ki ben burada akıllı olun ama arkadaşlarınızla hiçbir zaman dalga geçmeyin. Dalga geçmeyin arkadaşlarınızla. Size dalga geçenlerse, size kötü ittirirlerse de siz yürüyün, arkanıza bakmadan gidin. Ve size diyeceklerim bu kadardı. Ve diğer videomda görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye.